Gardiyanların bizi bulmasından korkmuyor musun?
Hayır, evimde son model bir savunma sistemi var.
Hu hu, parola lütfen. Aa!
Bunun için zamanımız yok Huti. Aç hadi.
Tamam tamam, aman. Hiç eğlence istemezsin zaten. Aa! Huu!
Baykuş evine hoş geldin canım. Modern dünyanın stresinden saklandığım yer burası. Bir de polislerden ve eski sevgililerimden. <laughs>
Burası çok güzel bir yer. Burada tek başına mı yaşıyorsun?
Aslında bir ev arkadaşım var.
Kimmiş o rahatsız etmeye cüret eden iblis?
İblisler kralını.
Aa, çok güzelsin. İda, bu ne kadar tatlı bir şey. Hanimiş küçük adam, hanimiş küçük adam. Buradaymış, buradaymış.
Hayır, küçük adamının kim olduğunu bilmiyorum. İda kim bu canavar?
Bu Luz, kendisi insan. Şeyi çözmemize yardım etmek için geldi. Küçük sorunumuzu.
Ah, yaşasın.
Dur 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 dur. Ben bu sorun kelimesini pek sevmedim.
Pekala, e, sana açıklayayım. Kral bir zamanlar kudretli iblisler kralıydı. Ta ki güç tacı çalınıncaya dek. Sonrasında böyle oldu.
Bu küçük sevimlilik abidesi mi yani?
Taç kötü müdür mahlukun elinde ve şu anda sihirli bir güç alanının arkasında kilitli tutuluyor. Yalnızca bir insan orayı aşıp geçebilir. Senin gibi bir insan. Tacını geri almamıza yardım edersen seni dünyaya geri göndeririz. Peki ne diyorsun bakalım?